Bilesiz. Şükran hayatından işte bilesiz. Şikayetçiyim gibilerden laflar var. Sen kimsin ya? Sen deli misin, cinli misin? Sen bizim yayınımızı, sesimizi sen hayırdır nasıl dinletiyorsun ya? Sen sahte misin, gerçek misin? Seni ben bir savcılığa bir dikeyim de. Seni bir deneyeyim bakayım. Sen gerçek değil diyorsun gerçi de. Öyle gerçek olsan öyle cesaretli yazılar yazamazsın. Oraya dökemezsin onu. Tamam mı? O sıkar biraz. Sizin hayatınız sahte ya. Sizin için, bizim için, Şükran için. Allah razı olsun. Şarkıcının birisi de bizim için şarkı bile yapmış. Vallahi bizim için yaptı ha. Şükran için. Niye?
Ben gerçeğim. Siz benim adımı, her şeyimi biliyorsunuz. Bir ay önce de karın savcılığa gelecekti. Uçağa binip Muğla'ya gelecekti. Ben Muğla'dayım. O kadar gerçeğim. Cesaretin var mı savcının karşısına beni dikmeye? Sen bu kadar küfür özgürlüğünü, namusunuzu, şerefinizi, aile hayatınızı, ahlakınızı ortaya atıp konuşup sonra inkar ettiğinizde nasıl cesaret ettiyseniz ben de bütün cesaretimle sizin adınıza shortslar yapıyorum ve buradayım. Dediğini yap bakalım.